Zemin artı 7 kat olarak 4 bloktan oluşan toplam 104 daire ve 17 dükkanın yapılacağı birinci etapta hak sahibi vatandaşlara toplam 65 daire ve 2 dükkan verilecek. 3 etabın da tamamlanmasıyla toplamda 500 konutun inşa edileceği projenin ikinci etabı gayrimenkul karşılığı uzlaşma sağlanan hak sahiplerine ait binaların yıkımı ile başladı. Yiğitler Esenevler 75. Yıl kentsel dönüşümünün birinci etabında inşaatlar hızla yükselirken ikinci etabı içinde yıkım çalışmalarına başlandı. Bu yıkımlarla Erdoğan Caddesi ile 2. Cadde bağlantı yolları ulaşıma açılarak ilçenin önemli ulaşım aksları Ankara Yolu Esenevler Kavşağı'na bağlanmış olacak.